Herkese selam. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Öncelikle kalite için gerçekten özür dilerim ama kameram nedense çok kötü çekiyor. Ortamın ışığını da asla ayarlayamadım. Yani her şey şu an çok kötü ama konuşacağımız konu ve anlatacağım şeyler çok güzel. O yüzden isterseniz hemen başlayalım. Öncelikle bundan sonra seri bir şekilde ders çalışma günlükleri atacağım haftalık bir şekilde. En azından sınava kadar kendimi çok sıkmadan hem de sizi videosuz bırakmadan ilerleyebilirim diye düşündüm. Bu videoda da size açık öğretimle alakalı bir şeylerden bahsedeceğim. Başta kendimden bahsetmekle başlayayım isterseniz. Ben İlayda, on ikinci sınıftım. on ikinci sınıfın başında açık liseye geçtim. Ardından on sekiz yaşında olduğum için de bize verilen bir hak sayesinde ilk dönem tüm derslerimi verip ikinci dönem vermek zorunda olduğum dersleri de verip mezun oldum. Aslında şu anda ben mezunum. Bir yandan da sizden aldığım soruları cevaplayacağım. Başta bir açığa geçme sebebimi anlatayım isterseniz. Çünkü gelen soruların ana teması bu. on birinci sınıftayken ben karantina başladığında, yasaklar geldiğinde falan online eğitime hiç giremedim. Hiç de bu döneme adapte olamadım. Yani on birinci sınıfımı ben tamamen kendim hallettim aslında. Hiç online derse girmedim. Bu yüzden de biraz böyle okulla bağım aramda böyle koptu gibi bir şey oldu. on ikinci sınıfta okul başladığında iki gün okula gittim bu arada. O iki gün boyunca da bunu anladım. Oradaki herkes hani birbirleriyle bir şekilde tanışıyordu. En azından hani isimlerini bile görmüşlerdi. Ben gittiğimde sadece bir arkadaş grubum vardı. Onun dışında kimseyi tanımıyordum. Ve bu beni bayağı kötü hissettirdi. Bayağı yabancılık çektim. Bu biraz aslında işin bahanesi ama e, gerçekten dediğim gibi bir şeyleri kendim halletmeyi öğrenebilmiştim. Ve onun yanı sıra okulumda işlenen dersler bana biraz gereksiz gelmeye başlamış. Tabii ki hani dini derslere gereksiz demek uygun düşmeyebilir ama ben sadece sınav için konuşuyorum şu an. Dini anlamda konuşmuyorum. Sadece Y K S amaçlı konuşuyorum. Bana gereksiz gelmişti. Bu yüzden de vakit kaybetmek istememiştim. Eğer dini bir şey yapacaksam kendi başıma yapmayı ya da okulda boşa geçireceğim derslerde orada harcayacağım vakti ya da kendime daha böyle dinlenme anlamında daha çok ayırabilirdim. Bilmiyorum, okul bana genel anlamda çok vakit kaybı geldi. Bunu çok iyi başaran arkadaşlarım var. Başaramayacaksınız diye bir şey yok. Çok iyi başaran arkadaşlarım var. Ama ben öyle biri değildim. Ben başaramazdım. Eğer okula gitseydim kesinlikle şu anki halimden daha kötü bir halde olurdum. Çünkü gerçekten benim kaldırabileceğim bir şey değildi. Şu anda mesela dershaneye gidiyorum. Gerçekten neyi nereden almam gerektiğini bilerek hareket etmeye çalışıyorum ki bu düzeni iyi kurabileyim. Çünkü ben arkadaşlarımla vakit geçirmeyi, dizi izlemeyi, YouTube'da vakit geçirmeyi, video çekmeyi, her anlamda sosyal medyada olmayı çok seven biriyim. Bu yüzden de eğer hani bir yerde boş vakit kaybedeceksem, ya boş vakit de demek istemiyorum ama ders dışında bir vakit geçireceksem bu benim kendi sevdiğim alanlarda olsun istedim. Bu yüzden açık liseye geçtim aslında. <laughs> Mezun da oldum şansıma. Çok mutlu etti bu beni. İkinci dönem bir daha sınavlarla uğraşmayacağım. O yüzden benim için çok yerinde bir karardı. Şu anki on ikinci sınıflar için konuşuyorum ben ama büyük ihtimalle seneye falan da izleyenler olur diye önceden on ikinci sınıfın öncesinden de bahsetmek istedim. Tek dezavantajım şu oldu. on ikinci sınıf konularına biraz geride kalıyorum. Onda da okuldaki öğretmenlerim bence sayısal anlamda çok iyiydi. Okulda kalsaydım belki on ikinci sınıf konularım daha iyi oturabilirdi ama dediğim gibi ben on birinci sınıf konularını zaten kendim halletmiştim evde ve özellikle A Y T matematik konularım şu anda çok sağlam. Öyle yani. Ee, gerçekten bir şeyleri kendiniz başarabiliyorsunuz. Bunu okula şartlamak da biraz yanlış gibi hissediyorum ben. Çünkü YouTube, Round, Doping Hafıza, yani aklınıza gelebilecek bir sürü platform var.
Gerçekten dershaneye de gidebilirsiniz. Okul, dershane tarzı şeyler daha böyle YouTube oranla daha çok vakit kaybı gibi geliyor. Şimdi sizin sorduğunuz sorulardan bahsedeyim biraz. Onları cevaplayayım isterseniz. Şimdi en çok beğeni alanlardan biraz başlayacağım. Burada demiş ki İlayda ben on birinci sınıfa gidiyorum. Şimdi sonuçta on bir sene okul okuyoruz ya. Ama açığa geçince açık lise mezunu olarak görünüyoruz. Bu ileriki zamanda bize eksi olarak yansır mı? Ben de İmam Hatip'e gidiyorum. Senin eskiden gittiğin gibi ve açığa geçeceğim gibi duruyor. Seni. Şimdiden teşekkür ederim demiş. Ben teşekkür ederim Nur. Ee, açığa geçince açık lise mezunu olmak ya aslında şöyle. Eskiden gerçekten e, bu kötü bir şey olarak görülüyordu. Çünkü e, genellikle açık liseye geçen kişiler çok böyle okumayacak kişiler ya da ne bileyim başarısız olan kişileri açık liseye geçiriyorlardı ki hızlıca liseyi tamamlasınlar ve bitirsinler. Amaçları buydu. Bu yüzden de açık lise diploması kötü bir şey olarak görülüyordu. Ama bakıldığı zaman şu anda gerçekten çok başarılı olan kişilerin çoğu açık liseye geçerek başarılı oluyor. Ve bence eskisi gibi kötü bir şey kalmadı. Yani siz birine açık lise diploması götürdüğünüzde aa açık lise mi falan gibisine diyeceğini zannetmiyorum. En azından bizim jenerasyonda öyle bir şey olacağını zannetmiyorum. Çünkü herkes her şeyi biliyor artık. Sadece aslında onun hakkında da soru var. Biraz bağlayayım isterseniz. Aileler biraz şey yapabiliyor bu durumu. Mesela benim annem, ben geçeceğim zaman da bana çok şey yaptı. Hani hala o aklında kötü bir şey olarak yer ettiği için geçmesen mi? Kendi travmaları falan geliyor böyle aklına. Geçmesen mi ki? Kötü, kötü mü olacak ki falan filan. İsterseniz bu videoyu onlara da izletebilirsiniz. Yani açık liseye geçmek kötü bir şey değil. Hatta çok daha güzel bir şey. Çünkü günün çoğu size kalıyor. Günün çoğu da günün hepsi size kalıyor ve siz yirmi dört saat içerisinde sekiz saat uyusanız on altı saat. on altı saatin on saatinde ders çalışıp kalan altı saati hem ailenizle hem de arkadaşlarınızla belki spor yaparak belki gezerek her türlü geçirebilirsiniz. Çok güzel düzen kuruluyor gerçekten. Tabii ki şey rahatlığı da oluyor. Böyle hani zaten yarın da boşum falan rahatlığı oluyor ama bunu dengelemek de tamamen sizin elinizde. Okula gitmek başarılı olmanın kesin garantisi değil. Kesinlikle açığa geçince başarısız olacak diye bir şey yok. Eskisi gibi kötü bir şey değil. Gerçekten değil. Biz tam anlamıyla zaten çalışabilmek, bir düzen kurabilmek için açığa geçmek istiyoruz. Böyle söyleyebilirsiniz ailelerinize. Çünkü zamanla anlıyorlar. Ee, babam tamamen bana bıraktı. İster geç ister geçme. Hani senin fikrin, sen daha iyi kendin karar veriyorsun gibisinden şey yaptı. Öyle. Bu şekilde konuşabilirsiniz. Bence biraz böyle şey yapın. Ben iki tane liste çıkarmıştım. Açığa geçsem ne olacak, geçmesem ne olacak, dezavantajları ne, avantajları ne? Bunların hepsini yazdım. Önemli olanları çizdim, önemsiz olanları karaladım, attım oradan listeden falan bir sürü şey yaptım. Ve sonunda geçmenin benim için mantıklı olduğuna karar verdim. Ailem de artık onay verdiler. Sürekli zaten böyle iki üç haftadır konuşuyordum. Açığa geçildiği zaman bazı ülkelere Erasmus'la gidilememe olayı vesaire bir şeyler varmış. Ama bu konuda net bir bilgim yok. İnternette de net bir bilgi yazmıyor zaten. O yüzden sizin için bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Yine internetten bakar buraya yazmaya çalışırım ama net bir bilgi yok. Bir şeyden daha bahsedeyim. Açık liseye geçtiğiniz zaman ben Açık Lise T V diye bir yerden sürekli gelişmeleri takip ettim. Net bilgileri şu an size aktaramıyorum. Yani ne zaman mezun olursunuz, sınavlarınız nasıl olur, şöyle böyle onlardan bahsedemiyorum. Onlara oradan bakabilirsiniz zaten. Sponsorlu değil, asla değil. Adamların varlığından bile haberi yok. <laughs> Eğer şu ana kadarki kredileriniz varsa sadece o dönemin zorunlu derslerini alıyorsunuz. Zaten edebiyat, İngilizce, inkılap, din kültürü, falan oluyor. Yani çok bir şey yok. Ben yirmi tane ders almıştım. Sırf ortalamam yükselsin, öyle olaylar falan var diye. Onun hakkında da kesin bir bilgi yok bu arada. Yani ben bilmiyorum. Ama ben sırf ortalamam yükselir diye yirmi tane ders aldım. Alabildiğim kadar aldım. Bu arada ortalamam da doksan altı oldu. O B P'm yani. Genel lise ortalama. Öyle. Kredimi soranlar da oluyor. Benim açığa geçtiğimde iki yüz on iki idi kredim. Aynen öyle bir şeydi. Zaten on birinci sınıfa kadar okuduğunuz için kredileriniz tam oluyor. Eksiklik falan olmuyor diye biliyorum. Kredi sistemi ve O B P etkisi. Dediğim gibi O B P etkisini bilmiyorum. Ben artar ortalamam diye fazla ders almıştım. Kredimi arttırmaya çalışmıştım. Kredi sistemi de edebiyatın on kredisi vardı falan. Bu tarz derslerin kredileri oluyor. Siz o dersten yüksek aldığınız zaman o dersin kredisi size direkt ekleniyor. İlla ki bence O B P etkisi vardır. Yani arttırıyordur diye düşünüyorum. Çünkü etkisi olması gerekiyor yani bence. Yoksa niye o kadar hani seçmeli ders ekleme şartı koysunlar <laughs> bilmiyorum. Hangi dersler var? Katsayıları ve sınavlar zor mu? Bir de sen bu açık lise sınavlarını nasıl çalışıyorsun? Zamanını alıyor mu? Online olduğu için çalışmadım. Online direkt yaptık bu arada. İkinci dönemde zaten online olacakmış ama bundan sonraki senelerde nasıl olur bilmiyorum. Bir dakika çileği çıkaracağım. O yüzden ben herhangi bir çalışma içerisinde girmedim. Zaten size kitap veriliyor. Açık lise kitapları veriliyor. Çalışacaksanız bir iki hafta öncesinden bile çalışsanız yeter bence ama <laughs> zordu sınavlar. Gerçekten zordu. Okuldaki sınavlar bu kadar zor olmuyor. Sana göre avantajları ve dezavantajları nelerdi? Dezavantajları dediğim gibi okuldaki öğretmenlerim iyiydi. Orada on ikinci sınıf konularını dinleyememek benim için bir dezavantaj. Ee, arkadaş ortamı tabii ki bir dezavantaj. Özlüyorsunuz ister istemez. Şöyle bir dezavantajı yok bu arada. Avantaj şöyle. Tüm gün sizin. Boş kaldığınız zaman, yani ders çalışmadığınız zaman çok güzel şeylerle vakit geçirebiliyorsunuz. Diğer insanlardan çok daha fazla vaktiniz oluyor. Çünkü onlar e, öğlen üçe dörde kadar en az okulda oldukları için siz o saate kadar bir sürü şey yapabiliyorsunuz. Diyelim ki bu videodan sonra ikinci dönem açık liseye geçmeye karar verdik. İşlemlerimiz nasıl olacak vesaire. Onu yine bahsettiğim YouTube kanalından izleyebilirsiniz. Ya da Instagram hesapları da var. Şöyle oluyor. Ben direkt Halk Eğitim Merkezi'ne gittim. Hiçbir şeyim yoktu yanımda. Sadece kimliğim falan vardı. Orada okudum. Diyordu ki işte fotoğraf, kimliğin fotokopisi falan. elli lira ücreti vardı. Büyük ihtimalle ah, o da artar. Öyle o an oradan böyle fotoğraf çekindim. Bir şeyler yaptım. Kimliğimin fotokopisini çıkarttırdım. Verdim. Açık liseye geçtim. Bu kadar basitti. Yine internette yazıyordur. Şuraya koyayım onu da. Bakmaya çalışın. Zaten direkt o belgeyi verdiğiniz zaman kitaplarınızı alıyorsunuz ve geçmiş oluyorsunuz. Bitmiş oluyor. Açık öğretimin sitesinden bakabiliyorsunuz kredinize, ona buna falan. Zaten oradaki adam da söylüyor size kredinizi. Ben şöyle yapmıştım. İmam Hatip Lisesi'nde olduğum için açık liseye geçerken normal düz Anadolu Lisesi'nin açık lisesine geçmiştim. Bu arada Ankara <laughs> mezunu gözüküyorum. Bu yüzden biz İmam Hatip'te hiç din kültürü dersi görmediğimiz için, yani tefsir, Arapça vesaire görüyorduk ama din kültürü dersimiz yoktu. Bu yüzden ben sekiz dönemlik din kültürü sınavına girmek zorunda kaldım. Onları vermek zorunda olduğum için dokuzdan on ikiye kadar. Böyle bir de ayrıntı var değişik bir şekilde. Yani İmam Hatip'e gidiyoruz zaten, din kültürü sınavına girsek ne girmesek ne diyecektim ki Özde bir de din kültüründen sıfır çektim bu arada.
Son olarak sen memnun musun? Gerçekten çok memnunum. Özellikle erken mezun olabildiğim için. Yani hayatımda verdiğim en doğru kararlardan galiba. Beni çok mutlu ediyor. Öyle çok kararsız kalmıştım ve pişman olmaktan çok korkmuştum ama çok iyi bir karardı. Sorularını dershanede sorarak tamamlayabiliyor musun? Özel ders takviyesi mi yapıyorsun? Aynen, sorularımı dershanede sorarak da tamamlayabiliyorum. Kunduz da kullanıyorum. Öyle tamamlıyorum. Sıkıntısı ol. Özel ders takviyesi mi yapıyorsun? Ee, arada gitmediğim derslere ya da mesela bir konuda bir şeyleri anlamadım, denemede çok yanlışım çıktı vesaire. Onlar da birebir etüt oluyor bizim dershanede. Onlardan alıyorum. Açık lise sınavları zor oluyor diyorlar. Çevremden duyuyorum. Doğru mu? Zordu. Zordu ama online olunca basitleşiyor. Ben ikinci dönem geçersem ilk dönemki yazılı notlarım geçersiz mi sayılıyor yoksa krediye mi çevriliyor? Hayır, geçersiz sayılmıyor. Krediye çevriliyor tam aksine dediğim gibi. Zaten şey kuralı getirdiler ya, sınavlardan sonra geçebiliyor okuyan kişiler diye, örgün öğretimde olanlar diye. O da zaten kredinize yansısın diyeydi. on ikinci sınıfın ikinci dönem açık liseye geçsek mezun olabiliyor muyuz? Derslerini verebilirsen tabii ki mezun olursun. Sınav sorularını kendi okulumuz mu hazırlıyor? Hayır. Herkes genel olarak aynı sınavlardan geçiyor. Şöyle söyleyeyim, on birinci sınıf olanlar var. Benim bir arkadaşım vardı. onuncu sınıftan on bire geçerken açık liseye geçti. Sonra on birinci sınıftayken mezun olduğu için on birinci sınıfta mezun olup sınava girdi. Keşke yani şu o kadar bilgili olabilseydim. Keşke böyle bir video çıksaydı karşıma da ben de geçseydim. Çünkü on birinci sınıfken aslında sınava giriyor. Kendini böyle ufak bir T Y T en azından mesela denemiş oluyor. Sonra mezuna kalmış gibi sanki on ikinci sınıftayken tekrar sınava giriyor. Gerçekten o kadar güzel bir şey ki sınav deneyimi yaşıyorsunuz. Yani mükemmel bir şey bence. Ben eğer on birinci sınıfta böyle bir şey bilseydim direkt geçerdim ve on birinci sınıfta sınava girerdim. Kesinlikle bu arada. Sadece ana derslerden mi sınava gireceğiz? Felsefe, Almanca vesaire sınavları da olacak mı? Onlar seçmeli olarak var. İsterseniz siz kredi ekletmek, kredi arttırmak için onları alabiliyorsunuz. Size şunu net olarak söyleyebilirim. Kendinizi şartlayın. Deyin ki mesela açık liseye geçeceğim ama gerçekten düzenli bir şekilde ilerletmem lazım. Sabah nasıl okula gidiyorsam erken kalkıp yine aynı şekilde çalışmam lazım. Çalışma saatlerimi arttırmam lazım. Çok boş zamanım var. Her şeyi verimli geçirmek zorundayım. Hani zorunda değilsiniz tabii ki. Kendinize izin verdiğiniz çok gün olacak. Benim mesela bir günüm izin günüm. Okula gitseydim büyük ihtimalle bunu yapamazdım. Her boş kaldığım anı çalışmak zorundaymış gibi hızlı bir şekilde değerlendirmeye çalışırdım. O yüzden yani yapabilirsiniz. Yapamayacağınız gibi hiçbir şey yok ama gerçekten bunu kendinizde görmeniz lazım. Ben size evet yaparsınız deyince zaten bir şey olmaz. Siz bunu kendinizde görebilmeniz lazım. Kendinizi tartın. Gerçekten böyle oturun bir yarım saat. Işığı kapatın, her şeyi kapatın. Böyle tek başınıza olun. Düşünün. Ne olacak? Ne yapacağım? Nasıl planlayacağım? Hangi düzende gideceğim? Planlarımı nasıl yapacağım? Haftalık mı plan yapacağım? Günlük mü plan yapacağım? Aylık mı? Nasıl ilerleyeceğim? Konularım ne zaman bitecek? Kafanızda Mesela bir aylık plan yapın, iki aylık plan yapın, üç aylık plan yapın. üç ay sonra benim konularım bitecek, şöyle olacak. üç ay sonra ben seri denemelere başlayacağım falan. Şu an uyduruyorum. Bu şekilde planlar yaptığınız zaman kendinizi daha net açığa geçerseniz nasıl olur görebilirsiniz. Her şeyi kafanıza tartın dediğim gibi. İçinizde hiçbir pişmanlık kalmasın. Benim diyeceklerim bu şekildeydi. Eğer isterseniz ikinci bir video daha çekebilirim. Böyle anlaşılmayan yerler vesaire varsa. Ben sadece bir öğrenci gözünden anlatmak istedim. Daha net, kesin bilgilere ulaşmak istiyorsanız bence dediğim sayfaya bakabilirsiniz. Ya da böyle internete açık lise vesaire böyle YouTube kanallarına baktığınız zaman gerçekten iyi böyle her şeyi açıklayan kanallar var. Öyle onlardan daha çok bu şekilde yardım alabilirsiniz. Ben sadece kendi gözümden dezavantajlarını, avantajlarını, ailenizi nasıl ikna edebileceğinizi vesaire anlattım. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım gerçekten size faydası olmuştur. O zaman kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve küçücük de olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bundan sonra inşallah düzgün video atacağım seri bir şekilde. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.